Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Ben çok şükür iyiyim. Rabbim sağlık, sıhhat versin herkese, hepimize. Bugün yine sizlerle güzel bir modelle birlikteyiz arkadaşlar. Ee, sizin için güzel bir model hazırladım. Hep birlikte anlatımlı olarak yapacağım arkadaşlar. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yünümü şöyle kenara çekeyim ve yapmaya başlayayım. Birlikte yapıyoruz. Şimdi ben bu kadar örmüşüm. Ee, hızımı alamamışım demek ki. Nasıl örmüşüm? Şöyle üçgen işlemişim. Bir trabzan, iki zincir. Zincirin üstüne bir e, trabzan, bir, bir zincir, böyle beş tane devam etmişim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle iki zincir çekiyoruz ve geliyoruz şuraya. Bakın beş tane, iki, üç, dört, beş. beş tane <clears throat> çok pardon, trabzan işliyoruz. Evet, şöyle bir zincir çekiyoruz. Şöyle şu boşluğa batıyoruz arkadaşlar. Bir iki zincir üstüne alıyoruz. Buradaki trabzanın bakın şöyle üstüne batıyoruz. Bir trabzanın üstüne bir boşluğa, bir trabzanın üstüne bir boşluğa, şöyle bakın üstüne alıyoruz. Trabzanın üstüne, boşluğa, trabzanın üstüne, Boşluğa şöyle trabzanın üstüne batıyoruz. Geldik. Bir zincir. Bakın şuradaki boşluğa batıyoruz. Bir iki zincir üstüne aldık. Şöyle bakın boşluğa batıyoruz. iki üç dört beş. Geldik. Bir zincir şuraya bakın. Battık. İki zincir üstüne aldık. iki üç. Geri döndük. Bakın şöyle modelimiz çıkmaya başladı arkadaşlar. Bir zincir üstüne aldık. Şöyle battık. Bir zincir, üç. Evet arkadaşlar, iki zincir çektik. Üstüne aldık. bir iki üçüncü trabzanın üstüne şöyle bir trabzan, bir iki zincir üstüne aldık. Aynı yere battık. bir iki üstüne aldık. üç tane çekiyoruz pardon burayı. Üstüne aldık, geldik. Buradaki bakın beşli tekli zincirli trabzan işlemiştim. Onu şimdi baş kısmına bir tane battım. Bir zincir üstüne aldım. Bakın şuraya atladım, şurayı battım. Bir zincir, şunu atladık, şurayı battık. Bir zincir üstüne aldık, şunu atladık, şurayı battık. Atladık, buraya battık. bir iki üç üstüne aldık. bir iki üçüncüye battık. bir iki üstüne aldık. bir iki üstüne aldık.
Şöyle. Çok güzel bir model arkadaşlar. Şahane bir model. Ben çok sevdiğim, çok beğendiğim, çabuk da ilerleyen bir model. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Size de anlatabilmişimdir. Evet, kenar kısmını işliyoruz. Üstüne aldım. iki, üç, dört, beş, iki. Geldik şurayı. Bakın şuradaki boşluğa battık. bir, iki. Üstüne aldık. Bakın şuraya batıyoruz. bir, bir boşluk, bir trabzanın üstü. Boşluğa battık, trabzanın üstü. Üstüne aldık, boşluğa battık. Üstüne aldık, trabzanın üstü. Üstüne aldık, boşluk. Böyle şuraya kadar öyle devam ediyoruz. Trabzan, boşluk. Evet. bir, iki, üç, dört, beş. Bir zincir, şuraya bakıyoruz, batıyoruz. bir, iki. Evet canlar, devam ediyoruz. Şöyle bakın, şöyle geri dönüyoruz. Bir zincir, üç trabzan yapacağız buraya. iki, üç, bir, iki, üç. Geldik. bir, iki atladık. Üçüncüye batıyoruz. bir, iki, Üstüne aldık. Bakın şuraya battık. bir, iki, üç. Üstüne aldık. bir, iki, üç. Battık. bir, iki. Bakın şöyle aynı yere batıyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, harika bir model, şahane bir model. Yazlık, bluz, etol şal, şal, her şey olur yani. Çocuk elbisesi, bluz. Yani istediğiniz her şeyi örebilirsiniz. Ee, şöyle bunu kenara alalım. Ben sizler için ayrıyetten şöyle bir model işledim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakar mısınız şunun modelin güzelliğine arkadaşlar? Şahane bir model. Şöyle göstereyim her tarafını. Bakın. Şahane, harika bir model. Bundan neler yapabiliriz? Her şeyi yapabiliriz. Bebek battaniyesi yapabiliriz, şal yapabiliriz. Bluz, süeter. Yani her şey olur. Gayet de güzel olur. Şöyle arkadaşlar, videomu sonuna kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok önemli. Abonelik benim için çok önemli. Arkadaşlar beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.